Efendim,
Merhabalar, iyi günler.
iyi günler.
Ben Isparta Yalvaç'tan arıyorum ama bu telefon numarasından bizi aramıştınız. Sürmeli Yağcı'dan 2500 lira bir para yatacak diye.
Evet.
Cumhurbaşkanımızın oluruyla demiştiniz. Evet, Sürmeli Yağcı'ya da destek babında.
Hı hı. İl Genel Meclisimiz Sürmeli Yağcı'ya destek anlamında. Evet.
Efendim anlamadım tam olarak.
Evet dediğiniz doğru, öyle söyledim.
Evet, peki para ne zaman yatacak? Bir bilginiz var mıydı acaba?
Yatmadı mı?
Yok, henüz yatmadı.
Valla ben çok özür dilerim. Ben sadece bana söyleneni yaptım.
Hı hı.
Ben dün de bu sıkıntıyla karşılaştım. Başkanımı aradığımda halledeceğiz, bu hafta içinde yatacak dedi bana. Ama bir daha arayayım başkanımı.
Başkan dediğiniz AK Parti il başkanımız mı yoksa ilçe başkanımız mı?
Sorayım. Yok, benim kendi başkanım.
Ha, Sürmeli Yağcı mı?
Hüzeyfe Şahin. O il genele çıktı ya ikinci sıradan.
Ha, evet.
Onlar bana bu görevi verdi.
Hı hı.
Ben de listeden aradım. 300-400 kişi vardı.
Evet.
Çok dönüş aldım. Hala telefonlarım susmuyor.
Hmm.
Yani arayıp kötü konuşanlar da var ama benlik bir sıkıntı yok. Ben bana verilen işi yaptım.
Evet.
Ben bir arayıp bir sorayım. Ama bu hafta içinde kesin yatacak.
Anladım.
O bilgiye sahibim.
Anladım. Siz AK Parti kadın kollarında mıydınız? Özür dilerim.
<clears throat> Gençlik kollarındayım.
Ha, AK Parti Gençlik Kollarındasınız.
Hı hı.
Anladım.
Yönetimdeyim.
Tamam. Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bilgi verirseniz mutlu olurum.
Ben teşekkür ederim anlayışınız için.
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler.
Sağ olun.